Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dün oynadığım e, FUT Champions'ın taktiklerine bakacağız. üç dört iki bir taktiğiyle oynadım biliyorsunuz. Hafta içinde söylemiştim oynayacağımı. Ve de çok ilginç bir şekilde hem çok iyi oynadık hem de inanılmaz keyif aldım. Bu ikilinin bir araya gelmesi gerçekten e, FIFA'da <laughs> zor biraz yani. Özellikle FIFA yirmi ikide. Gerçi geçen seneden böyle beri böyle ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi yani hem başta gördüğünüz gibi hem de e, sağdaki skordan gördüğünüz üzere e, yirmi maçın yirmisinde kazanmayı başardık. Arada profesyonel oyuncu geldi, ona yedi attık falan, yani böyle saçma saçma şeyler oldu. Ama bu taktiğin, yani üç dört iki birin gerçekten bir baskı yok edici taktik olduğunu söyleyebilirim. İnanılmaz kontraya çıkıyorsunuz. İnanılmaz hızlı oyun kuruyorsunuz. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Yani umarım e, meta olur. E, onu söyleyeyim yani. Umarım meta olur. Oynaması inanılmaz keyifli çünkü. E, hiç zaman kaybetmeden taktiklere geçelim. E, ben özellikle söylemiştim üç dört iki bir taktiğinden çıkmayacağım diye. Biraz da konsepti olsun işte Fenerbahçe'nin Vitor Pereira e, kafası olsun diye. E, bu taktiği yaptım ve hani şey full üç dört iki bir, yani gördüğünüz üzere dört tane taktik var, taktik var. Hepsi üç dört iki bir. Sadece different, bir dakika dur. Sadece farklı senaryolara göre farklı e, şeyler yapıyoruz. Mesela drop back'le constant pressure hiç kullanmadım. Yani ihtiyacım olmadı. E, daha çok e, dengeli ve e, sert kontrolden sonra baskı kullandım. E, başlangıçta zaten sert kontrolden sonra baskı başlıyordum ama ikisi de aynı taktik. Yani dengeliden bakalım. Derinlik genişlik kırk kırk. Dengeli gördüğünüz üzere savunma. E, hücumda da e, gene dengeli ama e, direct passing var burada. Yani ben zaten sene başından beri bunu kullanıyorum. Direct passing var. E, genişlik elli. Ceza sahasındaki oyuncular dört. Diğerleri iki iki. Bunlara çok fazla dokunmadık. Önemli olan burada e, yani oyundaki şu anda, bu zaten normal futbolda da göreceksiniz, yani tahmin ediyorsunuzdur. Şu andaki en önemli e, komut kanat beklerine verdiğimiz, yani kanat beki demeyeceğim artık, kanat diyeceğim bunu artık çünkü. Ya da hadi kanat beki diyelim. Biz e, kendi şeyimizde kullandığımız bu oyunculara verdiğiniz taktik. Yani Ginola'da forvetimizde tek santraforumuzda sadece merkezde kal var. E, burada Toko Ekambi var ama burada normalde Neymar vardı. Sattım onu. E, buradaki oyuncu ve de buradaki oyuncuda herhangi bir şekilde bir komut yok. E, merkezdeki oyuncularımız geride kal. Merkezi kapa. Ama kanattaki oyuncularımız çok önemli bu. E, savunmaya geri dönecekler. Çünkü beşli savunma gibi oluyor. E, oyuncularımız geri döndüğü zaman geniş kalacaklar ki genişten koşu yapabilsinler ve de arkaya koşu yap. Bu üçlü çok önemli. Bu şu anda bu taktiğin en önemli komutları. E, hem sol kanattaki oyuncumuz hem de sağ kanattaki oyuncumuz için. Savunma zaten standart, onları ellemiyoruz. Ve de e, bu kadar. Yani çok ekstra bir şey yok. E, dilerseniz e, oyun kısmına geçelim. Gameplay kısmına geçelim. Dün özetlerine bakalım. Siz de görün bakalım iyi miymiş, kötü müymüş, nasıl oynanıyormuş. Yani ben aklım durdu. E, umarım siz de keyif alırsınız.
Eskalasyon C F. Hele şükür ya. Adama bak nasıl kapanıyor. Offside. Aman. <sighs> O kartlar ne kadar bilmiyorum şu anda. Ne bu? Bundesliga. Abi bu kulübe salamıyorsun işte. Ne oldu? Ha, reis hediye etti maçı. Böyle bir şey olmasa gol atamayacağız herife var ya. Çok kalabalık geliyorlar. Direkt kaleye gitti adam. Lan niye vuruyorsun topa? Aa! Tackle attım, topa vurdu ya. Saçma yani. Pro gelse de içimizden geçse ya. Şotta. Koş soldan. Çizgiye indik. Çevirdik. Ortaya. Vur Zidane. Çok kapalı aga ya. Neymar'ın topu içeri tokatlayışı. Tertemiz kontra. Tertemiz kontra. Tertemiz kontra. Bu ne?
Evet, pause alındı Ayman Bey. Schalke null vier easy win. Bye bye. Yayu. Bir saat. Şu an sekiz kişi geride savunma yapıyor. Bakın açabilecek mi? Zidane'a verdik topu. Ginola ortada boş. Reverse Elastico. Evet, tek gol yetti adama. Başladık. Yenilmeye başlayınca göndeririz. Belli R B gelmiş. Bakarız abi. Ben hiç bakmadım content'e bugün. Ne güzel çıktık. Ne güzel çıktık. Hadi köyüne. Allah. Dedim Türk gelirse yenildik beyler. Cruyff Galatasaraylı mısın lan? Aa. Yes. Da.
Ha, Goldman geldi. Çingene geldi. Eee, okey. Adamdan korkacaksın. Yapma be oğlum be. Arkası dönük attı adam. Düşünsene. Fenerbahçe böyle oynuyormuş. Güzel. Adam benle koşuyor ya. Topu çekerim, açarım bilmem ne falan yok. Gelişine yok mu? Oy. Güzel gol. Korona beş skill mi lan? Heh, bak ilk, ilk, ilk iyi kadro geldi bak. İlk iyi kadro geldi. Donarımı ağzımıza s- Ya hocam var, vara git. Aa, verdi direkt golü ya. Evet, var mı? Böyle bir kick-off var mı abi ya? Saçmalama ya.
Ananı avradını, gole bak. Gole bak. Bitti. Dünyanın en garip maçı bence de abi. Oğlum herif paramparça oldu lan. Paramparça oldu herif. Paramparça oldu herif. Bak bu sene bu sene böyle bir maç oynamamıştır bu arada bu herif. Paramparça oldu. Of. Aga be. United yirmi. Alaba çekilmiş. Agam bir tane attı, yetmiyor mu? Agam çıksana maçtan. Disconnect diyeceğim. Bu bir şey yaşamış mı belli. <laughs> Bu bir şey yaşamış belli bu. Oçlar mı? Aa! I get baktı herif, bakalım ne gelecek. Neden?
Oha. Oha geçti. Abi attım abi attım kontraya bak. Abi Theo Hernandez'in attığı yer ve Cruyff'un koşusu. Oha. Aha. Acı koyalım. Abi. Tam bir Jedijaster golü. Bir tık pres açılmış. Çok güzel kontra. Pres açtığı anda yok oldu adam. Pres açtığı anda yok oldu. Ya bozmayacağım şeyimi. Yedik golü. Ay Allah. Benim hatam.
Sana anahtarlık yaptıracağım ondan. Gene güzel kadro geldi. Neyse devam edelim böyle. Ne yapıyorsunuz siz lan manyaklar? <laughs> Ne yapıyor bunlar ya? Evet. Gene deliye geldik bu arada. Abi inanamıyorum. Bu, bu taktikle yirmide yirmi yaptık. İnanamıyorum ya. <laughs> Abi böyle böyle saçma bir taktik olamaz ya. Vitor hocam ya. Vitor hocam. Adam manyaktı bu arada. Bak manyak manyak. Oynasa belki yenecek. Hani hiçbir anlamı yok şu an yirmi yapmamızın. Yani hiçbir anlamı yok ama ya ödül olarak hiçbir anlamı yok ya da herhangi bir şekilde prestij anlamında hiçbir anlamı yok. Ama bu taktik, Vitor Pereira hocamın taktiği gerçekten FIFA'da bozuk. Adamın varmış bir bildi ama yanlış platformda biliyormuş. Gerçekten yanlış platformda biliyormuş herif. Abi yirmi <laughs> çok komik ya. Ulan düşünsene Vitor şey yapıyormuş abi. Evde PlayStation'da oynuyor oynuyor. FIFA yirmi iki oynuyor oynuyor. Diyor, lan burada çalışıyor, orada niye çalışmıyor? <laughs> Yok abi çok oynadık bugün. Daha şey yapmayalım ya. Aa, çok çok keyifliydi. Yani bir oturuşta yirmi maçı da oynadık. yirmi maçı da bitirdik. Ee, üç dört iki birden hiç sapmadık. Zor maçlarımız oldu. Ee, kompetitif oyunculara karşı oynadık. Yani kompetitif yazıyor en azından Twitter'ında bilmem nesi, Çek Cumhuriyeti'nden bilmem ne. Onları yedi falan attık bu taktikte. Ben aklım almıyor şu an ne olduğunu. Ee, ödüllerimizi alalım. üç tane player pick, yüz beş K coin, bir tane ultimate pack, iki tane premium team of the week pack. Bunları açacağız hepsini şimdi. E, dileğimiz ya Marquinhos ya da şey e, Vinicius, e, Vinicius Junior. E, İslam abiyi açtık yayın başında zaten bir tane kırmızıdan. Umarım kendimize de açabiliriz. İlk pickimiz gelsin. Hak ettik ya. Bugün güzel bir şey çekmeyi bence hak ettik ya. Buradan Kore alacağım. Çok da şey bir kart olarak durmuyor aslında. Nasıl bir kart? Agility seksen altı. Dengesi hiç yok. Yani Hunter Bass'tan oynar da şeyde oynar. R T G kadrolarında oynar. İkinci pickimizi açalım.
Hak edildi. Sonuna kadar hak edildi. Sonuna kadar hak edildi. Vinicius Junior geliyor bak, bu kadar yani. Bu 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 gerçekten Vitor Pereira'nın üç dört iki birine bu kadar hükmettiğimiz için yani hak edilmiş, sonuna kadar hak edilmiş bir kart olarak e, kadromuza katılacak. Muhtemelen Neymar'ın yerine koyacağım eksik kimya. Ekstradan bize para olarak e, şey yapacak. Ulan bir tane de Marquinhos versen var ya, ben kendimi sallandırayım on sekizinci kattan. Çok büyük konuştuk. Kesin gelecek Marquinhos. Üçüncü pikimizi açalım. Üçüncü pikten de tamam, çok şükür yani. Tavernier geldi. Bu da eski zamanla. Bu, bu arada iyi duruyor lan kart. Dur bakayım. Da hiç fena bir kart gibi durmuyor bu arada. Dribbling'i fena değil de bunu kimyalayamazsın muhtemelen. Hangi ligde bu? Şeyde değil mi? İskoçya'da. Aynen, Tavernier'i alalım buradan. Ee, Vinicius Junior'ı çektik. Gayet güzel. Dediğim gibi Neymar'ı ee, satıp Vinicius'u oraya koyarsak bence muazzam bir e, cash olarak, bize para olarak güzel bir upgrade oldu diyelim. E, zaten üç tane paketimiz var değil mi? Çok da fazla da paketimiz yok. Hemen bakalım ne paketimiz varmış. iki tane Team of the Week pack var. Bir tane Ultimate Pack var. Team of the Week'leri açalım. Buradan satılabilir bir Brezilya gelirse çok çok iyi olur. E, Gullit'e giden yolda bize e, bir ekstra katkı sağlar diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Çekeceğimizi çektik ama bakalım. Ya. Okey. Bir Vinicius daha gelmez abi. O kadar da değil. Abartma. <laughs> Keya alalım. Tertemiz. Arkasında ne var Keya'nın? Ito ile Lozano var. Geçelim. Ee, Premium Team of the Week Pack. Bunu da açalım. Belçika. Carrasco gene para ediyor galiba. Yanlış bilmiyorsam. Carrasco para ediyor galiba. Bir Marquinhos çekemedik ama e, Carrasco kaç para ediyor bilmiyorum. E, gerçi düşmüştür ya. seksen dursun. Yani ne olacak ki? S B C'ye falan saklarız yani. S B C zamanı artar. Yani, Team of the Week paketleri kötü. Ama yapacak bir şey yok. Ee, kırmızıdan Vinicius çektik. Sonuna kadar hareket edilmiş bir Vinicius. O zaman Ultimate Pack'i de açalım. Bu paket açılışını ve de videoyu sonlandıralım artık. Ben yoruldum artık. <laughs> Çok yoruldum artık. Evet. Küçük walkout. İspanya, C M, Parejo. Küçük walkout diyorum ben bunu artık. Tamam ablacığım, tamam. Battery low, anladım. Geçelim. En azından walkout gördük bu paketten. Arkasında herhangi bir değerli bir şey olabilir mi? Bir tane inform gelmiş. E, Martial gerçi para etmiyor onlar. Yani paket kötü. Yani paket gerçekten kötü. Dediğim gibi ama kırmızıdan Vinicius çektik. Çok çok uzun bir süre bizim kadromuzda oynayacak bir kadro. Böylelikle <laughs> üç dört iki bir macerasıyla e, başlayan Weekend Ligi de bitirmiş oluyoruz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Taktiği de kullanırsınız haftaya. O zaman bir sonraki videoda veya yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
'Cause you didn't really need it. No lines left to cross, now as we fall. Telling me I have to go.